Merhaba arkadaşlar, yazar tanıtım videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlere Erdal Demirkıran'ı tanıtacağım. O, dünyanın en akıllı insanı, 21. yüzyılın en önemli filozofu, Kaşna felsefesinin kurucusu. 15 Mart 2030 saat 10.27'de Dünya Barış Konferansı'nı düzenleyecek adam. Erdal Demirkıran'ın nerede doğduğu, hangi üniversiteyi hangi dereceyle bitirdiğinin hiçbir önemi yok. Çünkü Demirkıran özgeçmişe değil, özgeleceğe inanır. Bir kişinin geçmişte yaptıklarından çok gelecekte yapacaklarına yoğunlaşır. Erdal Demirkıran'ın kurucusu olduğu Kaşna felsefesi özgüveni ön planda tutar ve insanların mükemmel olduğunu kabul eder. Felsefenin asıl amacı tüm dünyada barışı sağlamaktır. Kaşna felsefesi yetenekli sözünü bir hakaret olarak kabul eder. Çok iyi paten kayan birisine çok yeteneklisin, ne güzel kayıyorsun dediğiniz zaman bu kişinin günlerce hatta aylarca yaptığı tüm çalışmaları, onun düşmesini, acı çekmesini hepsini hiçe saymış olursunuz. Sadece yeteneğe bağlamış olursunuz. Bu da Erdal Demirkıran'a göre bir hakarettir. Erdal Demirkıran, Ben Dünyanın En Akıllı İnsanıyım kitabıyla 2002 yılında yazarlık serüvenine başlamıştır. Daha sonra Yerim Seni ÖSS, Adam Dediğin Benim Gibi Olur, Sen Şimdi Gideceğin Yer Cehennem Dibine Git, Allah'a Borç Veren Adam, Azrail'in Secde Ettiği Adam, Kaşna Felsefesi, Kafa gibi 16 tane daha kitap yazmıştır. Erdal Demirkıran'dan imzalı kitap almak için kaşnakitap.com adresini ziyaret edebilirsiniz. Bu videomuzda Erdal Demirkıran'ı kısaca tanıtmaya çalıştık. Farklı yazarlarla tanışmak, yeni çıkan veya eskimeyen kitaplar hakkında bilgi sahibi olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kitapla kalın.